Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tefsir dersimizde Kevser suresine geldik inşallah. Ee, Kevser suresi sure ismi olarak genelde Kevser, en yaygın ismi, en bilinen ismi Kevser suresidir. Ee, bazı rivayetlerde İnna Ateyna suresi veya İnna Ateyna kel Kevser suresi şeklinde de e, geçiyor. Ee, bazı çok az bazı rivayetlerde Nahr suresi diye geçiyor ama bilinen yaygın ismi e, Kevser suresidir, Kevser suresidir. Ve zaten e, surenin aslında asıl e, mihver noktası, odak noktası da Kevser kelimesidir. İnşallah onun üzerinde duracağız. Surenin e, Mekki mi Medeni mi olduğuna dair e, ciddi bir ihtilaf var e, rivayetler sebebiyle. Sebebi nüzul olarak e, As bin Vail'in Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bahsedildiği zaman özellikle e, Kasım'ın vefatı üzerine, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu Kasım'ın vefatı üzerine ondan bahsedildiğinde As bin Vail'in bırakın onu, o zaten ebterdir, soyu kesiktir. E, kısa bir süre sonra ömrü biter, ölür ve ondan sonra onu anan, onu zikreden kalmaz şeklindeki rivayet sebebiyle surenin Mekki olduğu söylenmiş. Buna karşın sahih bir hadiste Müslim'in surenin inişine şahit olduğunu söyleyen Enes bin Malik sebebiyle radıyallahu anh surenin medeni olduğu söylenmiş. Malum Enes Medinelidir, Medine'de Müslüman olmuştur. İşte bu iki e, rivayet sebebiyle kimi alimler surenin medeni olduğunu söylerken kimileri surenin Mekki olduğunu söylemişlerdir. E, Hasan Basri, Katade gibi e, İkrime e, alimler surenin medeni olduğunu söylemişlerdir. E, İbn Aşur surenin medeni olduğuna meyletmiştir. Ama surenin muhtevası, içeriği ve biraz önce Hazreti Peygamber'in soyuyla alakalı Mekki, Mekke'de e, söylenen sözler, onun üzerine nazil olduğuna dair rivayetler, bir bütün olarak surenin Mekki olma ihtimali çok daha güçlü görünüyor. Yani iki tarafta da e, Güçlü deliller var. E, fakat çünkü şöyle bir şey de var. E, Enes bin Malik, yani bazen sahabeler bizzat şahit oldukları bir olayı değil de e, başka sahabeden duydukları bir olayı da e, olduğu gibi aktarırlar. E, şahit olmuş gibi, çünkü inanarak aktarırlar. Böyle durumlar da vakidir. Dolayısıyla Hazreti Enes'in bunu bir sahabeden duymuş olması, yani Mekkeli bir, Kureyşli bir Müslümandan, bir sahabeden duymuş olma ihtimali de mevcuttur. Bu sebepten dolayı surenin Mekki olma ihtimali daha güçlüdür. Bir de Hazreti Enes'in rivayetinde şöyle bir durum var. Kendisi Hazreti Peygamber'in bu surenin nazil olmasıyla Kevser'le müjde, yani cennetteki Kevser ırmağı veya kıyametteki, yani mahşer meydandaki Kevser havuzuyla müjdelendiğini söylemektedir. Oysa Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'ta Kevser'i gördüğüne dair sahih rivayetler vardır. Miraç da malum Mekke'de gerçekleşmiştir. Dolayısıyla Mekke'de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın haberdar olduğu bir olayın Medine'de müjdelenmesi de çok tutarlı gözükmemektedir. Dolayısıyla surenin Mekki olması, Mekke'de nazil olmuş olması en güçlü ihtimal gibi görünmektedir. Biraz önce dediğimiz gibi surenin ana ekseni Kevser kelimesidir. Bu kelime aslında sureye vereceğimiz tüm tefsiri ebter kelimesiyle beraber, çünkü o ikisi bir karşıtlık içerisindedir, belirleyecektir. İnna a'teynâkel kevser. Şüphesiz biz sana Kevser'i verdik. Burada Kevser nedir? Kelime olarak e, kesret ama mübalağalı bir kesret, bir çokluk, aşırı bir çokluk, bir fazlalık, e, adeta bir e, nimetlerin, hayrın, bereketin insanın üstüne yağması kadar böyle büyük bir hayır, büyük bir e, kesret, çokluk anlamındadır. Çok hayır, çokça hayır gibi manalardadır. Yani e, mübalağalı bir kesrettir, mübalağalı bir çokluktur ve şüphesiz burada hayırda bir çokluk kastedilmiştir. Şüphesiz biz sana bu e, Kevser'i verdik. Bu kadar çok hayır verdik. Peki buradaki Kevser e, hangi anlamdadır? Alimler bunun için e, değişik görüşler söylemişlerdir. Biraz önce dediğimiz gibi e, sahih hadislerde Kevser'in e, Hem kıyamet mahşer meydanında Hazreti Peygamber'in ümmetinin, ashabının etrafında toplanacağı bir havuz olduğuna dair rivayetler var. Hem cennette bir nehir olduğuna dair rivayetler var. Dolayısıyla bu ikisi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verilen çok çok hayrın bir parçasıdır. Alimler bu hadislerin bir sınırlama barındırmadığını söylemişlerdir. Yani bu ikisinin Kevser'in kapsamına girmesi, Hazreti Peygamber'in hem havuzunun hem cennetteki Kevser nehrinin bunun kapsamına girmesi diğer tefsirlerin tefsirleri engellemediği, Hazreti Peygamber'e verilen diğer hayırların da bu kapsama gireceğini söylemişler. Dolayısıyla sahih hadislerde rivayet edilen bu, yani nehir ve havuz bu kelimenin bir tefsiridir. Fakat bununla sınırlı değildir denilmiştir. Peki başka hangi anlamlar vardır? Ee, burada hikmet, Hazreti Peygamber'e verilen bilgi, hikmet e, bunun bir parçasıdır. Ee, nübüvvet bunun bir parçasıdır. Kur'an-ı Kerim bunun bir parçasıdır. Ee, Hazreti Peygamber'e verilen e, bu tarz nimetler, niye özellikle bunları diyoruz? Çünkü ayet-i kerimede estaizu billah yu'til hikmete men yeşâ ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayren kesîrâ. Kim Allah-u Teala dilediğine hikmet verir ve her kime hikmet vermişse şüphesiz ona büyük bir hayır verilmiştir. İşte burada hayren kesir, yani çok hayır bu Kevser'in kapsamına girdiği söylenmiştir. Bu yönüyle Hazreti Peygamber'e verilen nübüvvet, kitap, hikmet, bunların tamamı bunun bir parçasıdır. Diğer taraftan özellikle ebter kelimesiyle bağlantılı, yani eğer ebteri, soyu kesik anlamında alırsak, ebterin karşıtlığı olarak bu sefer Kevser'i Hazreti Peygamber'in ehli beyti, Hazreti Peygamber'in kızı Fatıma radıyallahu anhadan devam eden Hazreti Peygamber'in soyu da bu e, burada güzel, yani bütünlük içerisinde e, çok güzel bir tefsir olur ki bir kısım alim özellikle buna vurgu yapmışlardır. Yani onlar Hazreti Peygamber'in ebter olduğunu, soyunun kesik olduğunu iddia ederken Allah-u Teala e, Hazreti Fatıma soy, e, vasıtasıyla Hazreti Peygamber'in devam eden o temiz ehli beytine e, vurgu yaparak biz, biz sana böyle bir soy verdik, böyle bir böyle değerli insanlardan müteşekkil bir soy verdik. Dolayısıyla bu çok büyük bir hayırdır. Yani o çok büyük hayır karşısında, yani sen kızın vasıtasıyla devam eden soyun e, o kadar büyük bir hayırdır ki onların o diğer iddialarının e, bir değeri yoktur. Yani e, erkek çocuğunun, Hazreti Peygamber'in erkek çocuğunun olmamış olmasının burada, çünkü zaten o soy onlarla devam etmiştir.
Böyle düşünülebilir. Yine bununla bağlantılı Hazreti Peygamber'in ümmeti, ümmetinin çokluğu, yine bu tefsirle bağlantılı düşünebilir. Hazreti Peygamber'in ashabı, güzide seçkin ashabı, yine yani sen Hazreti Peygamber'in soyunun kesik olduğunu iddia eden ey kişi, biz sana, biz Hazreti Peygamber'e ve Hazreti Peygamber muhatap alınarak biz sana bu arkadaşları, bu seçkin güzide insanları arkadaş kılmışız. Dolayısıyla o iddianın yine bir değeri yoktur. Ya da ümmetin çokluğu, ümmetin alimleri gibi farklı tefsirler yapılmıştır. Kısacası Kevser e, çokça hayır anlamındadır ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verilen hayırların e, tamamı bu kapsamda düşünülebilir. Yani hem cennete verilen nimetler, hem kıyamet mahşer günü ki o e, Kevser havuzu, hem Hazreti Peygamber'in soyu, hem Hazreti Peygamber'in ümmeti, hem Hazreti Peygamber'in ümmetinin alimleri, hem de Hazreti Peygamber'e verilen nübüvvet, hikmet, kitap ve benzeri diğer bilgiler, bunların tamamı bu kelimenin kapsamında düşünülebilir ve daha hayırların, diğer hayırların tamamı da yine Hazreti Peygamber'e verilen e, bu kapsamda, bu kelime kapsamında düşünülebilir. Fasalli li rabbike venhar. Buradaki fe sebebiyettir. Yani madem biz sana bu büyük hayrı verdik, madem biz sana bu büyük nimetleri verdik, o halde e, şükür için fasalli e, li rabbike, Rabbin için namaz kıl, venhar ve kurban kes. Burada e, özellikle Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir kullanım var yaygın olarak. Allah-u Teala genelde namaz ile zekatı beraber zikreder ki Kur'an'daki namazların çoğu zekatla beraber zikredilir. Bu neden böyledir? Çünkü e, temel olarak e, dünyaya gönderilmiş Müslümanların, biz insanların iki temel yükümlülüğümüz vardır. Bir Rabbimize karşı bir yükümlülüğümüz, bir de etrafımızda içinde yaşadığımız insanlara, etrafımızdaki insanlara, içinde yaşadığımız topluma karşı yükümlülüğümüz. Bu yükümlülükleri yerine getirmenin de sembol e, amelleri vardır. Yani Allah'a karşı yükümlülüğümüzü, Allah'a karşı e, şükrümüzü edanın e, en sembol ibadeti namazdır. Dolayısıyla namaz Rabbimize karşı yükümlülüğümüzü yerine getirmemizin en önemli göstergesidir. Diğer taraftan bir de toplumsal sorumluluklarımız vardır. Etrafımızda yaşadığımız insanların üzerimizde hakları vardır. Onlara karşı çok sorumluluğumuz olmakla beraber bu sorumlulukların sembollerinden biri de sahip olduğumuz maldan insanlara, etrafımıza vermek, onları da faydalandırmaktır ve onda sembol davranışı, sembol ibadeti zekattır. Dolayısıyla genelde namaz ile zekat beraber zikredilmektedir.
Fakat burada zekattan ziyade kurban zikredilmiştir. Kurbanın da şüphesiz toplumsal bir yönü vardır. Çünkü kurbanın etlerinin fakirlere ulaştırılması, akrabalara ulaştırılması hem yine mali bir fedakarlık gerektirmektedir, hem insanın etrafına bir faydası söz konusudur. Dolayısıyla burada zekat yerine kurban zikredilmiş ama temel şey yine bir Allah'a karşı sorumluluk, bir toplumsal sorumluluğun yan yana zikredilmesi kaidesi değişmemiştir. Burada fesalli li rabbike, Rabbin için namaz kıl. Hangi namazın kastedildiği konusunda da alimler arasında farklı görüşler var. Usulü fıkıhta emir, yani Allah-u Teala'nın bir şey yapın, mesela fesalli emri, emir vücub içindir. Yani zorunluluk gerektiriyor, bir tercih değildir. Bu sebeple alimlerin bir kısmı burada özellikle farz namazların emredildiği görüşündedir. Kimi alimler burada özellikle kurbanla beraber zikredilmesi sebebiyle bunun bayram namazı olduğunu söylemişlerdir. Ama diğer alimlerin çoğu bunun namazın cinsi, yani özel bir namaz, sünnet, vacip, farz veya bayram namazı değil de namazın cinsinin emredildiğini söylemişlerdir. İkinci emir, yani fasalli li rabbike venhar, bir de kurban kes. Tabi biz bunu kurban kes diye söylememize rağmen buradaki nehr tabi göğüs anlamındadır. Göğüs anlamında olduğu için bazı alimler buna farklı tefsirler de vermişlerdir. Mesela bazı alimler iftitah tekbirinde ellerin göğüs hizasına kaldırılması olduğunu söylemişlerdir. Hatta Hazreti Ali'den böyle rivayetler aktarılmıştır. Bazı alimler sadece iftitah tekbirinde değil, yani ruku'a giderken, rukudan kalkarken yine ellerin hem iftitah tekbirinde hem onda ellerin göğüs hizasına kaldırılması şeklinde tefsir etmişlerdir. Bazı alimler göğsün kıbleye çevrilmesi şeklinde tefsir etmişlerdir. Ancak bu tefsirlerin tamamı da yani özellikle parçanın e, bütüne, yani cüzün küle atfının e, güçlü görülmemesi sebebiyle, çünkü sonuçta bu, bu dediğimiz şeyler, yani hem kıbleye yönelmek hem iftitah tekbirinde ellerimizi kaldırmak, bunların tamamı zaten fasalli ifadesinin cüzleridir. Yani namazın parçalarıdır. E, o kül, yani bütün zikredilince o cüzün tekrar ona zikredilip atfedilmesi e, mümkündür, olabilir. Bazı faydalar olduğu zaman e, söylenebilir ama e, alimler genelde bu görüşü çok güçlü görmemişler. Daha çok bunun kurban anlamında, özellikle devenin kurbanı, devenin e, boğazlanması e, daha çok göğüs bölgesinden olduğu için Bu ifade e, daha çok devenin kurbanı için zikredilmiştir ve malum e, Arapların en e, kıymetli malları develeriydi. Dolayısıyla özellikle deve kurbanının zikredilmesi de e, bu anlamda manalıdır. E, Devenin yani kurbanı için kullanılmış olmakla beraber özel anlamda bütün boğazlamalar için aslında bu kelime kullanılır. Hatta bizim e, Türkçe'de de intihar kelimesi kök itibariyle yine bu kelimeden türemiştir ve boğazlanmak, ölmek manasındadır. Burada kurban ile ilgili birkaç şey söylemek gerekiyor. Yani şöyle, kurban kesmenin, yani insanın kendisi için, işte beslenmesi için kurban kesmenin doğru olmadığı, bir kendi yaşamını sürdürmek için başka bir yaşamı yok etmenin ahlakiliği yani sorgulanıyor bazı tabii inanmayanlar tarafından. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Yani mesela İmam Maturidi şöyle der: eğer Allahu Teala bize kurban kesmenin cevazına dair, yani kurban kesebileceğimize, kesmemiz gerektiğine dair bir emirde bulunmasaydı akıl bunun doğru mu yanlış mı olduğunu tespit edemezdi diyor. Yani biz aklımızla bunu bulamazdık. Yani kurban çünkü bir taraftan e, insan için hayvansal protein yaşamsal bir önemdedir. Yani hayvansal protein tüketmemek, bütünüyle tüketmemek insanı ciddi sağlıkla, sorunlarıyla karşı karşıya bırakır. Dolayısıyla bizim açımızdan bir öyle bir gereklilik var ama diğer taraftan da başka bir cana kıyılıyoruz. E, fakat biz e, şunu e, diyoruz. Bu kainatın bir Rabbi var. Bizim de o hayvanların da bir Rabbi var. Ve kainatta Allahu Teala böyle bir hiyerarşi koymuştur. Ee, o hayvanları, yani yeryüzündeki bütün o hayvanları bize boyun eğdirmiştir ve diğer varlıkları bizim hizmetimize sunmuştur. Ayet-i kerimede estaizubillah. Elem terev ennallâhe sahhara lekum mâ fis semâvâti ve mâ fil ard. Yani Allahu Teala bütün yerde ve gökteki bütün varlıkları size boyun eğdirmiştir, musahhar etmiştir. Dolayısıyla madem o böyle bir hiyerarşi koymuştur ve onları kurban edebileceğimizi ama bir şartla kendi adıyla kurban edebileceğimizi, yani eğer Allah'ın adı anılmadan, Allah adına olmadan böyle bir hayvanı telef etmek artık o teleftir, o bir zarardır vermektir, bir haddi aşmaktır. Buna müsaade edilmemiş ama Allahu Teala bu kainatın Rabbi kendi adına böyle bir kurban kesmemize müsaade etmiştir. Kendisi izin vermiştir. Böyle bir hiyerarşi koymuştur ve biz de buna e, uymaktayız.
Diğer taraftan biraz önce dediğimiz gibi yani bunun kurbanın hikmetleri nelerdir? Şüphesiz biraz önce dediğimiz gibi hem toplumsal yönü vardır çünkü fakirlere bir yardım ulaştırılmaktadır. Hem bizim kişisel olarak iç dünyamızda bunun çokça hikmetleri vardır. Bu hikmetler birincisi zaten bunun sembol yönüyle ilgilidir. Yani malum Hazreti İbrahim ileri yaşlarına kadar hiç çocuğu olmamış. İlk defa bir çocuk sahibi olmuş ve onu da Allahu Teala'nın emri üzere kurban etme girişiminde bulunmuş. Ama Allahu Teala o bir sınamaydı. Buna müsaade etmemiş. Fakat o sembolleşmiş ve biz de şu an kendi yanımızda en değerli varlıkları kurban ediyoruz. Yani o sembolle biz bu kurbanları kesiyoruz. Böyle bir sembolik yönü vardır kurban ibadetinin. Kendi yanımızdaki en değerli varlığı Allah'a feda edebileceğimizi sembolik olarak kurban keserek Allah'a göstermiş oluyoruz. Bunun böyle bir yönü var. Diğer bir yönü insanın yine iç dünyasına bakan bir yönü. Eski alimler insanda üç kuvvet olduğunu söylemişlerdir. Yani bir kuvve-i nutkiye veya kuvve-i akliye dediğimiz, yani bir düşünme gücümüz var. Bir kuvve-i şeheviye var, yani yeme, içme ve e, nikah. Bir de kuvve-i gadabiye diye insandaki bir öfke gücü var. Allah-u Teala bu üç özelliği de bize vermiştir. Ve bunları meşru yoldan e, tatmin yollarını da göstermiştir. Yani zaten tefekkür ederek kainat üzerinde, bütün varlıklar üzerinde tefekkür ederek Allah-u Teala'nın kainata koyduğu e, düzeni araştırarak, o sünnetleri tespit ederek ve düşünmenin yolu zaten çok çoktur, sınırsızdır. Oradan kuvve-i nutkiye ya da kuvve-i akliyemizi tatmin ederiz. Kuvve-i şeheviyeyi, yani yine nikahla, evlilikle, yine meşru olarak sahip olduğumuz gıdaları tüketerek e, onu tatmin ederiz. Ama bir de kuvve-i gadabiyemiz var, bir öfke şeyimiz var. Allah-u Teala bunu bize niye vermiş? Yani bir meşru müdafaa için gerektiğinde bize, topraklarımıza yönelecek, yani cihad için e, ve benzeri şeyler için, yani gerekli, yani bu e, gerekli savunmalar için e, bir öfke gücü de vermiştir. Yine Allah'ın hududunu ayakta tutmak için ve benzeri, bunun çok sayıda yolu var. Tabi bazen bunların hiçbiri de e, bunun gereği olmaz ve fakat bizde o öfke, o kuvve-i gadabiye hala mevcuttur. İşte kurbanla kan akıtarak belki bunun da bir nebze tatmin olması meşru bir şekilde, madem insanlarda bir şiddet eğilimi var, bunu gayrimeşru bir şekilde hem cinslerine, insanlara ve benzeri doğru yanlış yerlere yönlendirmektense bu meşru bir tarzda kurban kesimi esnasında bu duygumuz da tatmin olmaktadır. Kurbanın böyle bir yönü de vardır. Yani Belki de düzenli kurban kesen insanlar, şiddete meyilli, farklı tabiatta insanlar vardır. Eğer o kurban düzenli bir şekilde kesilir, kesilirse, kurbanlar boğazlanırsa muhtemelen belki de o insan daha farklı taraflara haddini aşma yolundaki şeylerden engellenmiş olur. Yani böyle bir hikmeti de bulunabilir. Allahu alem. Onu da söyleyelim. Fesalli li rabbike venhar. Burada yani Rabbin için madem Allahu Teala sana bu büyük hayrı verdi, o halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Burada li rabbike vurgusu, yani fasalli li rabbike, Rabbin için namaz kıl, venhar için de bu çünkü atfedildiği için, yani venhar li rabbike, Rabbin için bir de kurban kes e, manası orada li rabbike onun içinde mevcuttur. Yani kurban içinde mevcuttur ve aslında burada vurgu e, namaz kılıp kurban kesmekle beraber asıl daha vurgulu bölüm li rabbike bölümüdür. Yani bunu Rabbin için yap. Çünkü tarih boyunca kurbanlar kesiliyor. Tarih boyunca ibadetler yapılıyor ama bunun sırf Allah için olması özellikle vurgulanıyor ve bu vurgu sebebiyle de e, venhar, yani kurban kes emrinin, biraz önce dedik ya usulü fıkıhta bu vücub içindir, emir vücub içindir. Alimler buradan hem burada özellikle vurgunun Rabbin için kurban kes, yani eğer keseceksen Rabbin için kes gibi bir mananın iyi de barındırıyor olması, hem hitabın doğrudan Hazreti Peygamber olması sebebiyle buradaki kurban kesmenin durumunu genelde bu ayetten değil de farklı delillerden, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarından elde etmişler ki malum Hanefilerde vacip, Şafilerde sünnet şeklindedir. Ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasına bakarsak, mesela Tirmizi'nin aktardığı hadiste Hazreti Peygamber'in on yıllık Medine döneminde daima her yıl kurban kestiğini söylemiştir. Yani asla bundan, hatta son yılında malum kendi eliyle altmış üç tane kurban kesmiştir. Her ömrün her bir yılına bir tane olmak üzere rivayetlerde geçtiği gibi. Fasalli li rabbike venhar inne şani'eke huvel ebter. Şüphesiz inne şani'eke, sana öfkelenen, sana buğz eden, sana husumet besleyen huvel ebter. Asıl ebter olan odur. Asıl ebter kelimesi kesik manasındadır. Hayrı kesik, hayırdan mahrum anlamlarındadır. Surenin başında da söyledik. Yani eğer biz burada ebteri soy kesikliği anlamında, özelde soy kesikliği, aslında ebterin daha farklı e, manaları da, yani kesik anlamındadır ve farklı kullanımlar var. Yani sadece soy kesikliğine has bir kelime değildir. E, Dolayısıyla burada eğer biz ebteri soy kesikliğine has olarak alırsak, biraz önce dediğimiz gibi o zaman Kevser'e de Hazreti Peygamber'in ehli beyti şeklinde bir e, tefsir verebilirdik ki bu birbirine mukabil güzel bir tefsir olur. Ancak şöyle bir durum vardır. Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ebter diyen As bin Vail e, malum e, soyu devam etmiştir yani. E, fiziken soyu devam etmiştir. E, Amr bin As zaten meşhur onun oğludur. Onun dışında e, Amr'ın oğlu Hazreti Abdullah e, bin Amr bin As. O da onun yani soyu devam etmiştir kısacası. Yani fiziken e, Amr bin As bin Vail'in soyu devam etmiştir. Ha manevi olarak dersek burada, çünkü Allah-u Teala asıl ebter odur diyor ya, asıl ebter oysa ve soyu kesik anlamda olursa As bin Vail'in soyunun devam etmemiş olması lazımdı. Yok manevi olarak dersek yani küfür her zaman var olmuştur bugüne kadar. Yani o anlamda da yine devam etmiştir. Dolayısıyla burada belki bir yani bu kelimeyi soy da bunun bir parçası olsa bile asıl bu kelime yani Arap şiirlerinde de biraz şöyle bir manası var. Bir insan bir topluluktan ayrıldığı zaman ona şöyle ebter dediklerinde şunu kastederlerdi. Bu insan bizim aramızdan ayrılarak, topluluğumuzdan çıkarak bizim sahip olduğumuz avantajlarından, nimetlerin hepsinden mahrum kaldı gibi bir anlamda kullanıyorlardı. Malum Kureyş'in sahip olduğu çok sayıda ayrıcalık vardı. Ee, hem yani Allah'ın evinin hizmetkarları konumunda olduğu için etraf onlara saygı gösteriyordu, değer veriyordu. Anlaşmalar rahatlıkla e, sefere çıktıkları zaman kimse onlara karışmıyordu ve daha birçok hayır, e, hayır sahibiydiler kendilerince. İşte onlar Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yani sen aramızdan ayrılarak bütün bu sahip olduğumuz nimetlerden, avantajlardan mahrum kaldın anlamında. Oysa Allah-u Teala bu sefer <clears throat> buna karşılık asıl siz iman etmeyerek ebter oldunuz, tüm hayırlardan mahrum kaldınız e, demiş oluyor. Yani bu sadece soy kesikliğiyle değil de bunu böyle daha geniş bir anlamda, yani Kevser'i de aslında daha geniş bir anlamda, e, Kevser'i büyük nimet anlamında, e, ebteri de nimetten mahrumiyet anlamında almak e, o münasebet açısından da e, daha güzel gibi görünüyor ve biraz önce dediğimiz gibi yani Hazreti Peygamber'e e, ebter diyenlerin soyu devam ettiği için e, onu özellikle soy kesikliğinden ziyade hayırdan mahrumiyet şeklinde tefsir etmek e, daha doğru görünebilir. Allahu alem. E, böyle e, Kevser suresi Kur'an'ın en kısa suresidir. Onu da ifade edelim. Yani üç ayetten müteşekkildir. Nasr suresi de İhlas suresi de e, üç ayetten müteşekkildirler.
İhlas suresi dörttür. Nas suresi üç ayetten müteşekkildir. Fakat kelime adedi olarak, harf adedi olarak Kur'an'ın en kısa surelerindendir. En kısa suresidir ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a son derece moral veren bir suredir. O büyük hayrı hatırlatan bir suredir. Bu anlamda Hazreti Peygamber'in o Mekke'nin sıkıldığı o büyük baskı dönemlerinde Hazreti Peygamber'i son derece rahatlatan bir içeriğe sahip olduğu söylenebilir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.